Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ceren. Başlıktan da anladığınız gibi kendimi tanıtacağım bu videoda. Belli başlı bilgilere sahip olmanızı sağlayacağım. Şöyle benim Ceren Yalın adlı kanalımda neler olacağını değineceğim az çok da olsa. Tabii bunlar zaman içerisinde değişiklik gösterebilir. Bilmiyoruz şu an. Ama kendi planladığım şekilde anlatmaya çalışacağım sizlere, değineceğim. İlk önce ben 11. sınıf bir öğrencisiyim. Sözel öğrencisiyim. Sözel bölümündeyim. Balıkesir'de yaşıyorum. Sözel bölümüm olduğu için de çoğu, yani diğer bölümlere has daha az kişiyiz malum. Ama ben yine de bunları video olarak çekmek istiyorum sizlere. Şöyle 2 yıl boyunca ders çalışma serüvenime dahil olmanızı istiyorum şahsen. Ondan sonra birlikte kitap yorumlayabiliriz, kitaplarla ilgili konuşulabilir. Yani şu an heyecandan konuşamıyorum, affedersiniz. Belki sesim de değişik çıkıyordur, bilmiyorum şu an. Ama genel olarak ders çalışma ağırlıklı olacak. Yani 2 yıl boyunca. Arada ne olacak? Kızlar için, kadınlar için belki de kişisel bakım, makyaj, işte saç bakımı, alışveriş gibi videolarımı yapmak istiyorum. Açıkçası sadece ders çalışmaya yönelik olmasını istemiyorum. Yani kendime has özelliklerinin olması daha güzel olacaktır. Ben böyle düşündüm. Ama arada tabii ki sizlerle soru cevap videoları da yapmak istiyorum. Hatta en çok istediklerimden biri de bu. Yani kendime ne kadar, yani günlük hayatımda ne kadar şeysem, yani ne kadar nelere vakit ayırıyorsam kanalımda da çok olacak onlar. Yani ne kadar günlük hayatımda istediğim şeyler, yaptığım şeyler olursa kanalıma da bunlara değinmeye çalışacağım sizlere. Yani adı üstünde isimimle Ceren Yalın adlı kanalım olduğundan beni hitap etmesi gerekir açıkçası. Böyle düşünüyorum. Yani beni daha çok tanımanız için bilmiyorum şu an hangi bilgileri vermem gerekiyor ama yani isterseniz yorum atabilirsiniz. Onlara dair cevaplayabilirim. Yani şu an <laughs> acemi olduğumda pek bir şey diyemiyorum. Ama beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.